KARAK Network ile Bilgi Haftası. Selamun aleyküm herkese. KARAK Network ile ilgili 3 bilgi derledim. Evrensel güvenlik, KARAK, multi-asset restaking ile kriptoekonomik güvenliğe yeni bir boyut kazandırıyor. Kullanıcılar, evrensel güvenlik sağlayarak artırılmış ödüller kazanabilir. Ethereum ekosisteminde ve ötesinde zincirler, protokoller vs için güvenlik arttır. Sonsuz yenilik, KARAK, geliştiricilere güven ağlarına evrensel erişim sağlayarak sonsuz yenilik ortamı yaratır. Yeni uygulamalar, protokoller ve hizmetler geliştirmek için ekibimizle iletişime geçin ve inşa etmeye başlayın. Ekosistemi keşfedin, KARAK ekosisteminde her gün Zero to One sistemleri geliştiriliyor. Yeni nesil web hizmetlerini, ağları, protokolleri ve uygulamaları keşfedin ve keşfetmeye devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.